Merhaba Barış Bey, hayırlı haftalar diliyorum.
Kaan Bey merhaba.
Biz niye kuramıyoruz bu kamerayı bir türlü, böyle mikrofonu ayarlayamıyoruz?
Buyurun. Evet.
Teknolojiye bu kadar yakın olup aynı zamanda bu kadar uzak olmak nasıl bir his?
Çeşitli makinalarımızı biliyorsun deniyoruz.
Bir mikrofon bağlayamadık ama neden?
Evet, mikrofonla kameraların bu kadar bağımsız çalıştığını yeni öğrendik.
Ben hiç tahmin etmemiştim açıkçası.
Bunları entegre cihazlar olarak düşünmüştük.
<laughs> Hep böyle hayal ettik değil mi Barış Bey?
Çok haklısınız. Ama galiba bu sefer oldu. Bakalım bunda da ne çıkacak. Böyle böyle adım adım ilerliyoruz Kaan Bey.
Hayırlısı. Bakalım.
Evet.
Bugün
İkinci programımız biliyorsun.
evet biraz daha hazırlıklıyız. En azından bir 3 dakika düşündük öncesinde ne yapıyoruz biz?
Biraz önce düşünmemiz sona erdi.
<laughs> Tam 3 dakika düşündük.
Sıkıntı yok. Evet, çok doğru diyorsunuz.
Emek harcadık. Evet.
Bu emeğimizi buraya zerk etmeyi düşünüyoruz.
Soruyu unuttum <laughs> yalnız.
Şimdi ben sana önce konsepti hatırlatayım dostum.
Tamam. Ne yapıyoruz burada bir onu bir hatırla.
Biliyorsun burada çeşitli konuları, konseptleri, fikirleri, iş fikirlerini, startup fikirlerini konuşuyoruz. Bunları test ediyoruz bir nevi burada. Tabii biraz informal bir dilimiz var. Buradaki görüşler tabii ki benim bu değerli kişilik olarak buradaki benim ve senin işte grafikerimiz ve altyapı sorumlumuz olarak bizi bağlayan konular.
Altyapı sorumlusu güzel.
<laughs> Evet efendim.
<laughs> Bu haftaki bana biçtiğiniz görev altyapı sorumlusu. Teşekkür ederim.
Evet, yani makineleri şarja takan ve burada ayakta tutan.
<laughs> Bilimum vasıflı, vasıf gerektiren işler.
Evet efendim. Evet, maalesef.
Peki, hatırladım konuyu.
Konuyu hatırladıysanız o zaman ikinci oturumumuzu gong sesiyle açıyoruz.
İnanmazsınız. Başlatıyoruz.
Buyurun, neydi acaba konumuz?
Şimdi yazılım ekipleri toplantılar yapıyor biliyorsunuz. Biliyorsunuz herhalde.
Evet, biliyorum.
Bu böyle ekipler kuruyorsunuz, sistemler kuruyorsunuz, içinde bulunuyorsunuz.
Doğru.
Burada iki tip genelde yazılım ekiplerinden bahsediyoruz tabii ki işimiz icabı.
Tabii.
İki çeşit kitle var. İnsanlar ikiye ayrılır bu.
Buyurun.
<laughs> Pozitif, yani hallederiz abiciler ve tüh şimdi nasıl olacak ki?
Ve bunları düşünmedik. Heh.
Yani hani bunu önceden düşünseydik keşke.
Hayırcılar.
Hayır ama böyle acı çektirerek hayır diyenler diye kabaca hani uçlardan bahsediyoruz tabii, iyi aralarda normal insanlar da var elbette.
Hmm. Uç noktalar.
Siz Hangisi sizi daha tedirgin ediyor? Yani ikisinde riskleri var sanki, değil mi Barış Bey?
Evet, çok açıkçası alelade bir konu seçmişsiniz. Öncelikle bunun için, evet, bunun için öncelikle tebrik ederim bu sorunuz için ama yine de hani burada bunu da test edelim bu konuyu da madem getirdiniz düşünüp.
Soruyu sormam 6 dakika sürdü.
Şimdi efendim evetçiler, hayırcılar olarak bakalım. Biraz daha optimistik bakanlar, biraz daha pesimistik bakanlar hep vardır etrafımızda. Şimdi kendi adıma söylemem gerekirse efendim daha evet yaparız abi merak etmeyin tarafında bulunduğumu ifade etmem gerekiyor.
O da biraz şey değil mi? Hani hallederiz abi diyen ustadan bir tedirgin olursun ya.
Umut tacirliği diye tabii hayal satmak diye bahsettiğimiz taraf benim çok abone olduğum bir alandır.
Ha, o an <laughs> ben pozitif Aa, güzel.
Evet, yani orada benim çok cirit attığım görülmüştür yıllarca.
<laughs> Evet.
Diğer taraf da ya ama bunu diyorsunuz ama şurayı düşünmemiştik. İşte bunlar ayak bağı olabilir, böyle limitasyonlar var. Bunun onayını zaten alamayız ki gibi hayattan soğutan kitle dediğimiz değil miydi böyle?
Analiz böyle değildi. Var. Öyle bir laf var ya.
Evet, analiz böyle değildi. Efendim baştan demek tabii tabii.
Baştan niye düşünülmemiş?
Bir de bu grup var. Şimdi ben orada olmadım genelde. Yani nadiren o gruba dahil oluyorum. Genelde ben yapılacak optimistik tarafta oluyorum. Bu tabii kariyerimde de bana kapılar açtığını düşünüyorum. Kimi zaman hak ederek, kimi zaman da belki manipülasyon sebebiyle de olabilir açık konuşmak gerekirse. Ama sonuçta bana sorarsanız firma patronları, üst yöneticiler ya da yöneticiler bir şekilde yapma motivasyonunda insanlardan kurmak istiyorlar takımı daha ziyade.
Peki doğru tavır nedir? Yani hani öngör, yani bir şeyleri hiç mi hesapsızca dalmamalı, hesapsızca mı sevelim yani?
Çok doğru. Şimdi iki uç nokta biliyorsunuz, hayat bir balans çubuğu gibi düşünelim. İki ucu sıkıntılı olan bir çubuk. Dolayısıyla buralarda gezmek, polar noktalarda olmak biraz sıkıntılı. Yani evetin üst boyutu umut tacirliği, hayırın dip boyutu da hayattan soğutmak olarak bakarsak bu insan gruplarından olmamak lazım. Tutarlı insanlardan kurmak lazım ama bence tutarlı ama optimistik. Yani tutarlı evet, hayırsa da hayır diyebilecek olan ama yine de evet tarafına yakın işlerin yapılabileceğini, projelerin deadline'ının tutturulabileceğini, üretilen ürünün bir şekilde akıllı olunursa satabileceğini düşünen insanlar. Yani negatifler bilmiyorum beni zorluyor, yıpratıyorlar beni. Dolayısıyla ben bu hayırlarla, aşırı analizle, ölümüne analizle yola çıkmamızı engelleyen grup beni biraz ifrit ediyor.
Peki mesela hayır derken olurunu da açıklayan
Ları sever miyim?
ya da hani fazla açıklayanlar yoruyor sizi. Ben onu izliyorum böyle hani hayırı 15 dakikada söyleyen developerlarla acılarınız var.
Evet. Şimdi bizim insanımızın çok var. Bizim insanımızın o yanını bilirsiniz. Yani bir işin size nasıl yapılamayacağını bin bir yolla anlatan yegane bir insan güruhudur. Dolayısıyla da baktığımız zaman Kaan Bey, şundan olmaz, buraya takılır. Yani bana sorarsanız bizim toplumda genel işte yaratıcılık, hayal gücü, teknoloji, inovasyon bu konularda bir dünya lideri olmama sebeplerimizden başlıcası bu. Yani genel olarak o bu nasıl yapılır ki, bu şundan dolayı olmaz ki. Benim gözlemim bu efendim. O yüzden o taraftan biraz uzak duruyorum. Hani akılcı hayırlara saygı duyuyorum. Güzel tespitlerle tökezleyeceğimiz noktaları söyleyen insanlara
Çözümün parçası olmak lazım değil mi Barış?
çözümün parçası olmak lazım. Evet, yani sonunda iş yapılacak. Yani negatifle yola çıkılmıyor. Negatif düşünceyle ve o böyle bir güruh düşün şimdi karşında. Bir işe çıkacaksın. Hepsi bunlardan oluşuyor. O işin çıkma şansı yok. Bir iş yapacaksın. Hepsi pozitif, optimistik. Hani burada da yol üzerinde patlayabilir teker. Evet ama en azından harekat var. Hani bizim yine lafımızdır ya, kervan yolda düzülür modu. Yani buraya da biraz uyduğunu düşünüyorum.
Sorun var.
Bu yoldayız. Biz biraz o yolun yolcusuyuz Kaan Bey.
Şöyle o zaman, peki teste bağlarsak siz peki şöyle bir dakika ama net soracağım, net geleceğim.
Aa, aa. Ya teste bağlarsak ortam değişir Kaan Bey.
Size biri pozitif geliyor. Bak şöyle, biri size pozitif geliyor. Yaparız abi diyor. Siz o kişinin gerçekten yapıp yapamayacağını nasıl test ediyorsunuz toplantıda?
Evet. Yani
Nereden anlıyorsunuz?
o tabii yaparız abinin altını duymak istemek lazım. Yani yaparız abi. Peki al yap. Kimi yönetici delegasyon modeliyle çalışır biliyorsun. Yani bütün işleri alta verelim hızlıca. İnsanlar yapsın getirsin. Ben de yüceleyim modu. Kimi yönetici de mikro management modeliyle, mikro kontrol mekanizmalarıyla verir işi yanına oturur falan. Hayattan bezdirir. Şimdi bu bana sorarsan çok delegasyonla çalışan yönetici burada sakat bir nokta. Dolayısıyla hani işi verip verip almaya bakan biri çok böyle dip evetçiler onu yıpratacağını düşünüyorum.
Peki hakikaten hayırsa nasıl hayır demek lazım?
Evet, yani kısa yollu demek lazım. Çok yani neden hayır olacağını dakikalarca duymak, hayırda değeri çok yüksektir.
Çünkü hayır da aslında değerli olabilir yani. Hani sonuçta bir şey öngörüyor sonuçta.
Hatta o kültürleri biliriz. Yani Doğu kültürlerinde mesela Çin kültürümüz, Hindistan kültürümüzde hani biraz daha yes man modeli var. Okumuşuzdur bunları. Daha evet modeli var ama sonunda gerçekten her iş çıkıyor mu? Hayır, çıkmıyor. Sonunda bir mutsuzluk da oluyor. Ben öyle körü körüne bir evetten bahsetmiyorum. Ama ve lakin hani hayırı da dediğim gibi kısa net anlatalım mümkünse. Yani hani bu fikri öne sürdüğüm için Allah beni kahretsin olmayayım yani. Hani hayırı duyarken en azından bilmem anlatabildim mi dediğimi.
Böyle anılarınıza şahidim çok emin.
Böyle anılarım var tabii. Yani bunu niye yapmıyoruz deyip duyduklarımdan sonra kendimi yakma raddelerine gelişlerim.
Sorduğum güne lanet ettiğim.
Tabii. O yüzden de öyle güruhlarda ben yer alamıyorum. Rahat çalışamıyorum. Demiyorum ki altı boş evetlerle dolsun ortalık. Altı dolu evetler ve biraz da altı dolu hayırlar. Ama biraz daha ziyade evetçilerden kurulu birkaç tane de pozitif hayırcı. Yine onlar da pozitif, yani convert edilebilir hayırcılar. Biraz kötü polisi oynayacaklar ama böyle hardcore'da oynamasınlar mümkünse modundayım.
Peki bu şöyle bir gelenek az önce uydurdum. Bir geleneğimiz olsun. Son 5 dakikada bu hafta sizi gözünüze çarpan, kötü test edilmiş, kötü deneyim ya da böyle sizi gıcık eden en azından bir küçük anı alalım. Haftanın anısı. Haftanın tespiti.
Haftanın,
Küçük de olabilir. Yani bu çikolata paketi niye düzgün açılamıyor olabilir.
evet.
Yeterince test edilmemiş. Mesela ben çaydanlığımızdan çok şikayetçiyim Barış Bey. Birden çok fazla sıcak su döküyor. Bu nasıl test edilip anlaşılamamış olabilir? Yani nasıl bu böyle bir şey belli bir hızda dökülmesi gerekiyor gibi böyle bir kısıtlamaya bizi mahkum etmiş olabilir bunu tasarlayan arkadaş.
Çok güzel. Yani kafandan böyle program konsepti uydurman da beni benden alan bir konu.
Ters köşe. Soru uydu.
Sevgili Kaan Bey. İşte bu işi sana verirsek, yani vasıf olarak <laughs> kabiliyeti düşük bir insanın, evet işte görüyoruz neler yaşadığımızı.
Ama illaki gıcık olduğunuz bir tasarıma karşılaşmışsınızdır bu hafta yani.
Mutlaka efendim. Gıcık olduğum tasarım mesela örnek verelim. Daha bugün başıma geldi. Yine bir Zoom Teams benzeri bir virtual online toplantı aracı.
Şimdi efendim bunların özellikle Mac kullanıcısıyız biliyorsun. Tekrar edelim.
Hı hı.
Yani bu Mac'in hani mutluluklarının yanında bir takım işte yeni makineleri kurduk. Hepsine işte security, permission, oraya eriş, buraya eriş falan filan. Yani toplantıdan yaklaşık 7 kere çıkıp tekrar geri girmek zorunda kaldım. Şimdi bu yani Mac'te bunu test edin kardeşim. Bu izinleri yani ya bize önden ayarlatın. De ki bana bunları ayarlamadan toplantıya girme. Değil mi? Yani uygulamayı kurdum, açtım. Bir test sayfası aç bana. De ki bak kardeşim her şeyini test ediyorum burada. Bu ürün de yani meşhur ürünlerden biri. Büyük firmalardan birisi. Ürünün adını söylememde sakınca olur mu acaba?
Sanmıyorum canım, söyleyeyim.
Evet, Adobe ailemizin Connect ürünü. Bilmiyorum sen Adobe'yi seversin. Ben de severim.
Adobe'nin bir de Connect'i mi varmış bilmiyorum.
Adobe'nin Connect'i var. Onlar da orada girmişler. Pahalı da. Yani efendim aylık 50 euro en basit planımız. Aylık 50 euro. Yani Zoom'un 100 küsür dolar olduğu yerde Adobe'nin can alan bir yapıda olduğu, aşırı derecede feature'lı, yani çok böyle mikro kontroller, mikro objeler falan filan.
Işınlanmamız lazım değil mi karşılığında?
Ben beklentim yüksekti. Adobe'nin işte efendim Illustrator'lar, Experience Designer'lar, Acrobat Reader'larını biliriz, severiz, aşk yaşarız.
Ya ben de hiç sevmem onu ya.
Photoshop'ları sevmez miyiz?
Acrobat Reader bir tane dosya açacaksın 50 tane.
DC diyelim, DC Pro diyelim.
Tamam.
Yani benim şu an en büyük mutluluğum Adobe ailesinde PDF editleyip PDF'lerde cirit attığım DC Pro ürünü. Çok güzel. Tabii Adobe biliyorsun belki cloud'a geçtikten sonra muazzam bir firmada başkalaşım oldu. Ekstrem yerlere geldi. Ürünleri cloud'a çekince biliyorsun daha böyle client modeli işliyordu. Şu anda dediğim gibi biz o mutluluğuyla bir açtık ürünü. Yani bekliyorum, bu basit bir test. Bana açılış ekranında de ki kardeşim birazdan toplantıya gireceğim. Gel bakayım sesini duyuyor muyum ben senin? Görüntünü duyuyor muyum? Sen Mac'ten geliyorsun. Lanet bir takım arka tarafta izinler var vermen gereken bana. Bir bunları bana bir ver. Gel ekranı bir bakayım paylaşabiliyor musun ekran falan filan. Bununla beni oraya al. Böyle zank diye bir girdim oraya. Tık birinde mikrofon, bir de şu Mac'in uygulamayı kapat aç. Ya bunu bana çöz kardeşim.
Evet.
Yani bana beni cinnet, evet yeni oldu.
O bir de yeni yeni oldu o.
Yani yeni macOS'la geldi bu lanetlenme.
Yeni sürümlerden birinde.
Yani atıyorum yeni bir uygulama kurduk. Mikrofona erişecek. Uygulama açık.
Üniversitedeyiz, dersteyiz, 1000 tane öğrenci var orada. Tam konuşacağım, mikrofonu açacağım. Aa, buna permission ver. Gittim veriyorum. Aa, uygulamayı kapat aç. Ya bunu çözsün kardeşim. Yani bu o kadar zor bir şey değil.
Ama bakın bu bölüm güzel oldu. Adını da buldum. Bir dokun bin ah işit isimli bir son 5 dakikadaki yapacağımız bölüm.
Evet. Bir bölüm. Evet, muhtemelen adı o olmaz ama son derece
<laughs> Niye yaratıcılığımı kısıtlıyorsunuz Barış Bey?
değerli bir şeydi. Sonuç olarak ürünü yani uygulamayı beğenmedim. Yine feature'ları doldurmuşlar, şey olmuş. Bir kere fiyat modeli bir ekstrem. Bunu kim kullanacak? Diğer muadiller bu noktadayken hem öyle gelmesi hem de bir yandan sonra toplantı devam ederken, toplantı devam ediyor. Bir anda hoparlörden böyle bir gürültü, noise duymaya başladım. Ben konuşuyorum bu arada. 100 kişi var içeride. Vuuu diye bir ses geliyor. Kapattım açtım. Bir şey servisi kapandı yazdı bana. Adobe'nin bilmem ne servisi öldü dedi bana. Not responding dedi. Makinamız da biliyorsun iMac Pro, söylemesi ayıp.
Çok <laughs> çok ayıp hakikaten.
Çok affedersin. Artık discontinued ama yani Xeon işlemci falan.
<laughs> Siz alınca sonuncusunu size sattılar sanırım hocam.
Yani neyse, canınızı sıkmayın. Sizin kem gözleriniz biraz da şey oldu ama sonuç olarak bu makinede bunlar yaşanıyor. Kapatıp açtım, makinayı restart ettim, açtım. Sonuç o noise çözülmedi. Bakalım ne olacak yarın, onu göreceğiz. Dolayısıyla bunları bir güzel test etmenizi öneriyorum saygıdeğer firmalar. Bunları Mac'lerle test edin. Biz 20 senelik Mac kullanmıyoruz. Hepsi yeni Mac'ler. Dolayısıyla bunlar bu permission'larla vesaireyle smooth olmalı. Hele hele bu paralarda satılan ürünlerin son derece iyi deneyimler sunması dileğimle diyorum Kaan Bey ve
Okey, toparlayabiliriz artık bu haftayı.
o zaman herkese esenlikler diliyorum. Bu ikinci bölümümüz biraz da senin ön hazırlıklarındaki eksiklikler sebebiyle yine kötü bir bölüm olarak tarihe geçti.
Test edilmemiş bir senaryo akış.
Konuklarımız yok. Yani sen nasıl program koordinatörüsün ondan da şüpheliyim. Yani konuğumuz yok.
<laughs> Kimseyi ikna edemiyoruz bizim saçmalığa katılmaya.
Kimseyi ikna edemiyoruz. Evet, yani konsepti anlattığımız herkes bizden nefret ediyor.
Evet.
Ha bir konuşalım abi diyerek telefonlar kapanıyor.
İşte insanların kariyeri var ya Barış Bey, biraz bizden farklı.
Burada kariyerleri tehlikeye atan bir program.
<laughs>
Çok doğru. <laughs> Evet, bakalım neler yaşanacak.
Yani
Herkese, sana dahi mutlu günler diliyorum. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere sayın dostlar.
teşekkür ederim. Umarım bir dahaki bölüme çalıştırabiliriz kamerayı. Görüşmek üzere.
Amin efendim. Görüşmek üzere. Sevgiler.